Peygamberimiz buyuruyor ki, sorumluluğunda olan aile fertlerini ihmal etmesi kişiye günah olarak yeter. Eşler arasında karşılıklı hakların gözetilmesi ve sorumlulukların yerine getirilmesi mutlu bir evliliğin olmazsa olmazlarındandır. Anne ve babalık rolleri başta olmak üzere kadın ve erkeğin rol ve görevleri toplumdan topluma değişebilmektedir. Ancak değişmeyen bir şey vardır ki o da eşler arasında adalet, itidal ve güveni sağlamaktır. Sevgili Peygamberimiz eşlerden biri ağır sorumluluk altında ezilirken diğerinin sınırsız özgürlükler içinde yaşamasına razı olmaz ve şöyle buyurur. Dikkat edin, sizin kadınlar üzerinde hakkınız olduğu gibi kadınların da sizin üzerinizde hakkı vardır. Mutlu bir yuvanın temelini atabilmek ve devamını sağlayabilmek için aile fertleri hayatın yükünü hep birlikte paylaşmalı, ailede adaletin tesisi sağlanmalıdır.
Azmin Zaferi. Meşhur alim İbni Hacer ilim tahsilinde çok küçük yaşlarda başlar. Ancak dersleri anlamakta zorlanır ve arkadaşlarından hep geri kalır. Bunca çalışmaya rağmen muvaffak olamamanın üzüntüsüyle ilim tahsilinden vazgeçer ve köyüne dönmeye karar verir. Sıcak bir yaz gününde yola revan olur. Yorgunluk ve sıcaklığın tesiriyle bir mağaraya sığınır. Mağaranın tavanından sızan su küçük bir damla halinde yerdeki taşın üzerine düşmektedir. Düşen damlanın tesiriyle bir oyuk meydana gelmiştir taşta. Oysa taş sert, su damlası ipek kadar yumuşaktır. Buna rağmen zayıf gibi görünen bu damla kim bilir kaç senedir ısrarla damlamış ve sert bir taşı delebilmiştir. Kendi kendine, benim kafam şu taştan daha sert değil ya, üstelik bir damla sudan daha güçlüyüm der. Çalışarak büyük bir alim olur. Onu ilme yönlendirenin bir taş olması sebebiyle o gün bugün taşın oğlu manasında İbni Hacer lakabıyla anılır.
Allah'ım, biz peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği hayırlı şeyleri istiyoruz. Yine peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sana sığındığı şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Sen yardım istenilensin. Dualar ancak sana ulaşır. Duaları sen kabul edersin.